İyi günler arkadaşlar, nasılsınız? Ben de size bugün bunlarla, bu güzellerimle geldim. Bunu komşumuz bana verdi. İstemedi. Ben de seve seve aldım. Ben kaç defa ektim, bundan alınmadı, tutmadı. Bunu da komşuma ben ekmişim. Ama bende olmadı, komşuda oldu. Şimdi birazdan bunun bakımını yapacağım ve tekrardan size göstereceğim inşallah. Bu da benim evde olanım. Böyle. Evet arkadaşlar, bakımını yaptık. Bu da benim ki bende olan. Suladım. Bakımını yaptım. Ben bir şey dəqiq bilirəm ki, çiçəklər dışarıda daha mutlu oluyorlar, daha güzel oluyorlar. Mesela benimki evdeydi. Ama komşununki dışarıda. Bakın, dolu dolu. Bir de çok benim kadar bakımlı değildi. Ama görüyor musunuz, dolu dolu. Çünkü dışarıda bakmış, ondan dolayı. Böyle üstünde hortumdan suladım. Güzelce. Bakımını yaptık. Şimdi bilmiyorum, evde mi konumlandırırım, dışarıda mı? Dışarıda yer bulamıyorum. Evde aslında dışarıda konumlandırsam saksı dolu olsa olarlar, güzelleşirler. Böyle arkadaşlar. Güzellerim de böyle. Baksanıza. Yere kadar geliyorlar. Böyle. Bu da sabah güneşi alıyorlar çiçeklerim. Burada üç tür var. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.